İzmir'den transplant için organ teslim ediyorum.
Ümit Bey, yaxşı haberdir. Organ az evvel hastahanemize geldi. Bacın yanında yoktur diye hiç üzülme. Herkes ikinci bir şansı hak eləyir. Ben her zaman senin yanındayım. Yaxşı.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ olun. Vallahi şükür.
Unutma ama anlat hikayeyi, tamam mı? Yok oğlum.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Derin hocam.
Hocam geldim. Evet.
Sağ ol.
Barış, Aras. Şuna baksanıza, eller faktörleri uyuşuyor.
Evet, evet. Evet, tamam. Bulduk. Bulduk. Bayağı bulduk. Gel.
Emin değil mi?
Ha, bir saniye. Aa. Abla, hastanedeyim söyle. Yok abla gelemiyorum ben. İşim uzadı. Tamam Yiğit'e de söyle, bu seferlik kusura bakmayacak. Tamam mı?
Aras, bu ameliyatı senin yapmana gerek yok. Git ailenin yanına.
Öyle Cihan'la Gazal bana güvendi. Ben onları yalnız bırakamam. Hayır. Tamam abla arayacağım ben sonra. Hoşça kal.
Aras emin misin?
Eminim, eminim. Ha dur. Bir saniye. Alo birinci ameliyathaneye hazırlayın geliyorum. Gazal'ı ameliyata alıyoruz.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Adios. Geçmiş olsun.
Gazal. Gazal nasıl?
Gazal. Bak dayın nasıl olduğunu soruyor.
Dayı buradayım ben. Çok iyiyim, merak etme.
Gazal.
Gazal'ın kalbini nakil ameliyatı yapacak kadar güçlendirdik.
Ne? Akciğer nakli mi oldu?
Evet. Bir donör bulundu.
Cihan Bey, Gazal çok güçlü bir genç kız. Kendisine söylenenden, verilenden çok daha fazlasını hak ettiğini biliyor.
Annesine çekmiş.
Sana çekmişim dayı.
Çok sağ olun. Ben nasıl teşekkür edeceğimi artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sağ olun.
Ben bugün bir hayat kurtardım Cihan Bey. Ama siz bugün 6 hayat kurtardınız.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Ümit Bey ameliyattan çıktı, yoğun bakımdadır, vaziyeti de yaxşıdır.
Oh.
Sağ olun hocam.
Cihan'la Gazal'ın ameliyatı çok iyi geçti. Sizden ne haberler?
İrem de kurtuldu.
Müthiş. İzmir ve Antalya'dan da haberler geldi. Tüm hastalarımız nakil ameliyatlarını oldular. Durumları iyi. Tebrikler Suzan Hocam. Zinciriniz tamamlandı.
Zincirimiz. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bu olmazdı. Bu son birkaç yıl yani her anlamda o kadar kötü geçti ki. Yani her şeyin yoluna gireceğine, yeniden kazanabileceğimize olan inancımı kaybetmiştim. Tekrar hatırladım. Hem sizin hem de donörlerimizin sayesinde. Teşekkür ederim hepinize.
Vallahi ben son ana kadar olmayacak demiştim.
Oldu hocam, oldu. İnsanların iyiliklerine inandık, oldu.
Ya.